Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DOORS oynayacağız. Yanımda Rüzgar var. Ve bu yaratık var. Hadi gel Rüzgar, oynayalım. Arkadaşlar 55 kere denedik. Oyundan niyeyse atıyor, bilemedik. Hah, güzel. Oo, takım elbiseliler. Çalmış çalmış. Şaka yapıyorum. Hah, girdi, güzel. Arkadaşlar sonunda oyundan atıyordu sebepsiz yere. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Rüzgar ölüyor. Tam ekran yaptım. Çal. Kapıdan geçelim hadi. Olabilir. Ha, burada. Kör. Evet arkadaşlar, abone olup like etmeyi unutmayın. Hayır, en sevmediğim yer. Zefiri karanlık. O girdim. Son anda girdim. Oğlum ne gerek var? Burada vardı ya. Ha, açtım. Evet, 20'ye geldik sayılır. Arkadaşlar bugün inşallah bitirelim ya. Oğlum bizim acilen lighter'a ihtiyacımız var. Geliyor. Geliyor. Dolap. İyi. Oğlum hızlı mı geliyor, bana mı öyle geldi? Gel gel. Oğlum gene mi? Neyse dümdüz ilerle, gördüm. Aa! Kaçtı Screech. Olmuş mu? Oğlum nasıl? Oğlum. Ha, gitti mi? Oğlum Jack mi geldi?
Evet, Jack geldi. Sen
Duydum <laughs> diye ses geldi. 20. kapıda ambush. Vent keyif. Oo, Saucy Vent. Amogus. Oyunun yarısı çeyreğine geldik bulunmaktayız. Hayır. Öldün mü? Oğlum çok gıcık ya. Birden çıkıyor, belli de etmiyor. Lan. Yok, sik sik gözleri. Aa, geliyor. Oğlum iyi gidiyoruz lan. İyi gidiyoruz. Diyorum dikkatli ol lütfen. Screech'e falan filan. 30 Robux'un var mı? Şimdiden çek istersen. Yok, gelmez şimdi. Oğlum gene mi? Bu sesi duyduğum anda. Ha hayır, ice ice. Yani seek. Ice diyormuşum. Seek. Baksana. Oğlum ne bakıyorsunuz? Bir şey yok, bir şey olmuyor. Ama olsa havalı olurdu diyecektim. Herkes ölürdü çünkü her yerde. Buldum. Ben de geçeyim. Ah arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Eticin geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu çok zor ya. Tamam. Tamam geçtim ben. Yes. Adamsın lan. Ay geldik. Geldik. Abi. Hiç ölmeden geldik ki buraya. Bak sakın hile açmıyorsun. Kitap, sen sadece kitap falan ara. Ve eğil. Geliyor mu lan? Bak kitap ara sadece. Çakma Demogorgon. Oğlum ya. Aa buldum bir tane. Tam uzaklaştı. Yukarı çıkabiliriz istersen. Hayır geliyor. Yukarı çıkıyor, dikkat. Oğlum! Ya oğlum beni nereden gördü bu ya? Robux keyif. Bir dakika. Oğlum bu oyunu ben bir bitiremedim ya, sinir oldum şu an bu oyuna. Geliyor çakma Demogorgon. Aa dolaba girdim. Hayır. Hayır. Gitti gitti, öldüm. Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Hadi gel buraya. Arkadaşlar öldük ya. Böyle bir şey mi olur ya? Aslında ölmedik. Rüzgar oyundan çıktı sıkılıp bensizlikten. Abi bana ne, ben bir tane lighter aldım ya. Hadi başla. Başaracağız. En güçlü kozlarımızı oynayacağız, tamam. Geldik keyif. Oğlum buraya 550 bininci kez geliyoruz. Merhaba. Tanışıyor muyduk? Almadım. Dur gidiyorum almaya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İniyor aşağı. Aa sen buradaymışsın. Lan. Oğlum geliyor bu.
Geldi o da yukarı. Oğlum gördü mü lan bu beni? Tamam. Arkadaşlar. Tamam gitti. Aa, her şeyi bulduk sayılır. Ha, X var, X. Lan ayağa kalktım. Bir yıldız. Bir. Bir gir. Ha 9 gir. 2. 4. 3. Yes! Kış! Oğlum ilk defa geçtim. Yes be. Yaşasın, iki kişi geçtik. Bundan sonra çok dikkatli olmalıyız. Aa, yara bandı buldum, güzel. Girdim. Oha. İyiymiş lan. Arkadaşlar 64. Ha, geliyor. Abi ses de çıkarmıyor ki. Ne? 99'da atıyormuş. Oo, bahçeye geldik. Ben bir kere gelmiştim herhalde. Yeni hatırladım. Oğlum çok havalı lan. Aa, gidebiliyor mu? Oo! What? Oğlum. Bir şey mi oldu? Oğlum. Çok iyi lan. Bahçeye girebiliyormuşuz. Ben bilmiyordum. Sanmıyorum. Lan! Halt! Halt geldi. Evet. Ben hatta arkamı dönmeden bile yaparım bunu. Onu yapıyorum ben şu an. Oğlum çok hızlandı lan. Oğlum hadi. Korkmaya başladım. Hah, bitirdim, güzel. Neredesin? Aa, geliyor, çabuk gel. Rush geliyor. Rüzgar. Rush geliyor. Öldün. Oğlum keşke kapıyı açmasaydın ya. Kapıyı açmakla geliyorlar. Neyse C2'ye geldim ben. Aa, geldim. Geldim. Arkadaşlar bana şans dileyin. Bir revive hakkım var.
Run.
Hayır! Bittim. Revive attım, yes. Son hakkım. 90'a geldim. Hatta 91. Evet. Daha 1. Ay 9 kaldı. Ambush! Sessiz ol. Lan! Ya oğlum ya. Oğlum Demogorgon'da ölmem değil mi ya?
Tamam. Ha, gördüm. Ve son kapı. Arkadaşlar. Yo, bitirmedik. Ha. Gitti mi? Lan! Ha. Şimdi. Tamam, biraz yaptım. Tamam. Bitti mi? Tamam, bitti bir tane. Haydi. Ama kalbim küt küt atıyor. Tamam. Tamam. Ve ikinci. Lan. Lan. 8'de boş. Oğlum niye bağırıyor bu? Abi GG. Oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Oyun bitti. Arkadaşlar. Oyun bitti. Oh! Bitti. Aga be. Oğlum ya. Of be. Çok güzel oyundu. Çok güzel. Ne bakıyorsun lan? Hayır. Oha. Oğlum. Çok havalı lan. Of be. Rock bottom, this is just the beginning. Oo, daha yeni başlıyormuş. Oğlum. Bence de. Abi kel doğdum bu arada. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. DOORS'U bitirdik. Artık bir sonraki güncellemeyi bekleyeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.